Semud kavmi helak edilişleri dillere destan olan bir kavimdir. Kur'an-ı Kerim'in çeşitli surelerinde iman etmedikleri ve sayısız azgınlıklarla haddini aştıkları için helak edilen bu kavimden ibretle bahsedilmektedir. Bu kavmin Nuh Aleyhisselam'ın oğlu Sam'ın neslinden gelen Semud'un kavmidir. Hazreti Hud'un vefatından sonra Semud'un torunları Kuzey Arabistan bölgesine, Şam ile Hicaz arasında bulunan Hicr mevkine yerleşmişlerdi. Daha sonra buradan ayrılıp Ad kavminin bölgesine yerleştiler. Semud neslini çoğalıp bir kavim haline geldi. Kendilerine Ad-ı Sani yani ikinci Ad ismi verildi. Semud kavmi vaktiyle Ad kavminin sahip olduğu nimetlere sahip oldular. Ancak onlara da Ad kavmi gibi gaflet ve delaletle düştüler. Gelen azabı ilahiden başka bir sebebe bağlayarak gaflet mahrumluğu içindedir. Ad kavmi sağlam binalar yapmadıkları için helak oldular. Zira onlar evleri kumlar üzerine yapmışlardı. Biz ise sağlam kayalar üzerine yaptık. Gelen fırtınalardan herhangi bir zarar görmeyiz dediler. Kendilerine köşkler, saraylar inşa ettiler. Taşları oydular. Onlara yeni şekiller verdiler. Köşklerini ve saraylarını mühtelif şekillerle tezyin ettiler. Tevhid inancını unutup Allah'a ortak koştular ve yapmış oldukları putlardan kendilerine tanrılar edindiler. Kavmin reisi Cenda idi. Ad kavminin düçar olduğu akıbetten ibret almayan Semud kavmi aralarında istişare edip Cena'dan kendileri için hiçbir kavimde olmayan bir put yapmasını rica ettiler. Bu kayaya göz, sığır göğsü ve at ayağı gibi şekiller verip onu altın, gümüş ve çeşitli mücevherlerle donattılar. Sonra da karşısına geçerek secde ettiler.
Bu putun ardından Semudlular kendilerine bir puthane yaptılar. Ved, Ced, Het, Şems, Menaf, Menat, Lat adında putlar edindiler ve bunlara tapmaya başladılar. Bu sırada Salih aleyhisselam Semud kavmin içindeydi. Ticaretle meşgul olur, el emeğiyle geçinirdi. Salih aleyhisselam gerçekten tazim ve hürmetle layık bir insandı. Kavmi kendisi dürüstlüğü, iyiliği ve kabiliyeti sebebiyle çok severdi. Gelecekte kendisinden çok şey bekliyorlardı. Hatta onun kendilerine hükümdar yapmak niyetindeydiler. Salih aleyhisselam 40 yaşına ulaştığında Cebrail aleyhisselam kendisine peygamberliği getirdi. Salih aleyhisselam önce çekindi. Ancak Hazreti Cebrail, "Ey Salih, haydi kavmini tevhide davet et" diye buyurdu. Ardından, "Ey Salih, sen Nuh ve Hud zamanında olmayan halleri müşahede edeceksin" dedi ve semaya yükseldi. Bunun üzerine Salih aleyhisselam önce kavmin reisi olan Cenda'ya giderek ona tevhidi tebliğ etti. Cenda bu davete gayet insaflı ve makul bir şekilde mukabele ederek bunu kavmimle bildireyim dedi. Bundan sonra Cenda kavmini topladı. Onlara Salih aleyhisselamın peygamberlik ve tevhidi bildirdi. Kavmi, "Ey Cenda, gelip kendisi söylesin" dediler. Bunun üzerine Salih aleyhisselam gelip tebliğde bulundu. Allah Hazreti Salih'in kavmini irşadını şöyle beyan buyurdu. Semud kavmine de kardeşleri Salih'i gönderdik. Dedi ki, ey kavmim, Allah'a kulluk edin. Sizin ondan başka ilahınız yoktur. O sizi yerden, yani topraktan yarattı ve sizi orada yaşattı. Öyleyse onda marifet isteyin. Sonra da ona tevbe edin. Çünkü Rabbim kullarına çok yakındır. Dualarını kabul edendir.
Hazreti Salih böylece davetini açıktan yapmaya başladıktan sonra kavminin kendisine karşı tavırları bir anda değişti. Kavmi Salih Aleyhisselam'a karşı cephe almaya başladılar. Önceki peygamberlerde olduğu gibi Hazreti Salih'in davetini ve tevhidini, akidesini pek az kimse kabul etti. Diğerleri ise inkarlarına devam ettiler. Salih Aleyhisselam'ın bu hikmet ve hakikat dolu nasihatlere rağmen kavmi onu büyülemiş bir yalancı olarak itham etmekte bedbahtlığa düştü. Dediler ki sen olsa olsa iyice büyülenmiş birisin. Sonra aralarında şöyle söylendiler: aramızda bir beşere mi uyacağız? O takdirde biz apaçık bir sapıklık ve çılgınlık etmiş oluruz dediler. Sözlerine devamla vahiy aramızda ona mı verildi? Hayır, o yalancı ve şımarığın biridir dediler. Semud kavminin bu cehalet dolu ithamına Cenab-ı Hak büyük bir tehditle şöyle cevap vermiştir. Yarın onlar yalancı ve şımarığın kim olduğunu bileceklerdir. Peki yakında onlar mutlaka pişman olacaklardır. Salih peygamber sabretti, ümitsizliğe kapılmadı. Her şeye rağmen gerçeğe yüz çeviren kavmini putlardan uzaklaştırmaya çalıştı. Onlara öğütlerde bulunmaya ve tebliğe devam ediyordu. Hazreti Salih'ten bir mucize getirmesini kavmi istedi. Gösterdikleri bir kayadan kendilerine bir devenin çıkarılmasını teklif etmişlerdi. Bu kaya Hicr taraflarında tek başına duran ve El-Katibe denilen bir kaya idi. Bu kayadan kendileri için 10 aylık gebe ve karnı aç bir deve çıkarılmasını istemişlerdi. Eğer Allah onların bu isteklerine icabet ederse kendisine iman edip uyacaklarına dair Hazreti Salih kendinden söz ve yeminler aldı. Bu hususta yemin edip Hazreti Salih'e söz verdiklerinde Salih aleyhisselam namaza kalkıp Allah'a dua etti.
Kaya hareket edip yarıldı ve içinden onların istediği gibi yanında cenin hareket eden tüylü, karnı boş bir deve çıktı. İşte o sırada kavmin başkanı Cünda İbn Amr ve onun emriyle yanındakiler iman etti. Semud kavminin eşrafından olanlar iman etmek istediklerinde Zuab İbn Amr putların sahibi Hubab ve Samar İbni Celhes onları engellemişti. Cünda İbn Amr'ın Şibhab İbni Halife adında amcaoğlu vardı. Semud kavminin eşrafından ve seçkinlerinden biriydi. O da iman etmek istemiş, bu grup kendisini men edince o da kendilerine itaat etmişti. Semud kavmine öyle bir sayha geldi ki Fahrettin Razi'nin kaydettiğine göre bu sayhanın şiddetinden hepsinin ötleri patladı, helak oldular. Onların bu durumları mütferit ayetlerde şöyle anlatılmaktadır. Nitekim vuku kaçınılmaz olan korkunç bir ses onları yakalayıverdi. Kendileri hemen sel sürpüntüsüyle çevirdik. Artık o zalimler topluluğu helak etti. Zulmedenleri o korkunç ses yakaladı ve yurtlarında dizüstü çöke kaldılar. Semud kavmi mallarına, zenginliklerine ve sağlam olan inşa ettikleri meskenlerine aldanarak kurtulacaklarını sanmışlardı. Fakat kahr-ı ilahi tecelli edince bunlardan hiçbir fayda görmediler. Onları sabaha çıkarlarken o korkunç ses yakaladı. Kazanmakta oldukları şeyler onlardan hiçbir zararı savamadı. Semud kavmi kendilerinden önce helak edilen kavimlerden gerekli ibreti alamadıkları için kendilerinden sonrakilere ibret numunesi oldular. Bunun üzerine azap onları yakaladı. Doğrusu bunda büyük bir ders vardır ama çokları iman etmezler. Şüphesiz Rabbin işte o mutlak galip ve engin merhamet sahibidir. Kur'an-ı Kerim'de kıyametin kopuşunu da sahiden vahyeden tek bir sayha ile vuku bulacağı bildirilmektedir. Dolayısıyla zikri geçen kavimlerin helakı bir nevi kıyametten sahneyi hatırlamaktadır.
Tebliğe gezdire getire Mekke'ye kavuştular. Müminlerin bir müddet sonra o harabe haline dönüşülmüş şehre geldiler. Azgınlığın ve inkarcılığın kötü akıbetini seyrettiler. Mümin olduklarından dolayı Allah'a şükür ettiler. Hazreti Salih aleyhisselam müminlerle birlikte tekrar hicret ettikleri şehre döndüler. Hayatlarının sonuna kadar da orada kaldılar. Bu videomuzda Hazreti Nuh peygamberden sonra gelen Semud kavmini anlattık. Hazreti Nuh kavminin videosu kanalımızda bulunmakta. Sağ üstte çıkan kartlardan izleyebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.